Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yeni konumuz eylemde çatı. Peki eylemde çatı ile ilgili neler göreceğiz? Öznesine göre fiil çatılarını göreceğiz. Etken ve edilgen çatı fiiller. Nesnesine göre fiil çatılarını öğreneceğiz. Bunlar da geçişli ve geçişsiz fiiller olmak üzere ikiye ayrılıyor. Peki çatı konusunun ne olduğunu önce bir anlamaya çalışalım. Çatı nedir? Fiillerin yüklem olduğu cümlelerde, burası önemli. Özneye ve nesneye göre değişen durumlara biz çatı adını veriyoruz arkadaşlar. Neye göre? Özneye ve nesneye göre değişen durumlara. Peki cümlede çatı özelliğinin aranabilmesi için yukarıdaki bilgiye bakarak ben ne söyleyebilirim? Yüklemin fiil olması gerekir. Peki bakalım, yeni evleri çok pahalıydı. Bakın burada pahalıydı yüklem. Fiil mi değil. Ben o zaman burada çatı aramam. Eğitim süresince çocuklarımıza hoşgörüyle yaklaşmalıyız. Yaklaşmak fiil, gereklilik gibi birinci çoğul kişiyle çekimlenmiş çekimli fiildir. O zaman ben burada çatı özelliği ararım. Peki öznesine göre fiil çatılarımız nelerdi? bir. Etken fiillerdi. iki. Edilgen fiillerdi. Peki etken fiiller nedir? Gerçek öznelerin bulunduğu cümlelerdir. Biz fiilin etken olup olmadığını anlamak için önüne kendisi kelimesini ve bunun türevlerini kendim, kendin, kendisi şeklinde, kendimiz, kendiniz, kendileri. Bunlar cümleye göre biz getiriyoruz ve eğer anlamlı oluyorsa biz o zaman etken fiil diyoruz. Edilgen fiillerde ise sözlü öznenin bulunduğu cümleler, cümlenin ögelerinden de belki hatırlarsınız bunu. Sözlü öznenin bulunduğu cümlelerdir ve bu cümlelerde fiilin önüne biz başkası tarafından ifadesini getiririz ve cümlenin anlamlı olduğunu görürüz. Peki bakalım örnekler üzerinde daha iyi kavramaya çalışalım. Şimdi birincisi, geçmişi tatlı bir çocuk masalı gibi anımsarız. Anımsarız burada yüklem. Kendimiz anımsarız değil mi? O zaman ne diyorum ben buna?
Etken fiil diyorum. Sınıflar bugün güzelce temizlendi. İfadeye bakalım. Başkası tarafından temizlendi. Dolayısıyla ben buna edilgen diyorum. Banyo yapıp güzelce temizlendi. Kendisi temizlendi. Dolayısıyla fiilimiz nedir? Etken. Bütün oyuncaklarını beş dakikada topladı. Kendisi topladı. Yani etken fiil. Dünyanın en büyük balinası karasularımızda görüldü. Başkası tarafından görüldü. Yani edilgen fiil. Evet. Etken ve edilgenle ilgili bu kısa ama çok faydalı bilgi bizim birçok soruda soruları daha kolay çözmemizi sağlayacaktır. Ayrıca edilgen eylemlerde biz neyi görüyoruz? Edilgen eylemlerde normalde etken olan fiilin arkasına L ve N ekini getirilerek edilgen hale getirildiğini söyleyebiliyoruz. Peki sınıf ışık hızında boyadık. Bakın biz kendimiz boyadık. Dolayısıyla bu fiilimiz etkendir. Şimdi boyadık fiiline şuraya bakın N ekini getiriyoruz. Sınıf ışık hızında başkası tarafından boyandı. Ve fiilimiz etken iken edilgen hale geldi. Hırsızı güven apartmanının önünde gördüm. Ben kendim gördüm. Etken fiil. Şurada bakın görmek fiilin arkasına L eki geldi. Hırsız güven apartmanının önünde görüldü. Başkası tarafından görüldü. Fiilimiz etkenken edilgen hale geldi. Peki ben fiillere bakacağım ve L ve N ekleri varsa biz orada edilgen yapıdan bahsedebileceğiz. Ama her zaman mı böyle? Hayır. Bütün L, N ekini almış fiiller edilgen çatılı olmaz. Bu ekteki, bu ekleri alan fiilin öznesine dikkat edeceğiz o zaman. Peki misafirler havaalanından alındı. Şimdi sadece buna bakalım, başkası tarafından alındı değil mi? O zaman ne diyeceğim ben burada? Edilgenlik var. Babasının bu sözlerine çok alındı. Şimdi cümleyi görmeden başkası tarafından alındı dersem edilgen derim. Ama ben ne yapacağım? Babasının bu sözlerine çok alındı, kendisi alındı, darıldı anlamında kullanıldığı için burada etken çatılı bir fiil vardır. Peki Çöpler büyük bir umursamazlıkla denize atıldı. Başkası tarafından atıldı. Dolayısıyla burada edilgenlik söz konusu. Kardeşini dövdüklerini görünce ileri atıldı ama burada başkası tarafından değil, kendisi atıldı. Dolayısıyla fiilimiz etken fiildir burada. Bu noktaya dikkat ediyoruz cümlelerde. Peki, etken ve edilgenle ilgili son söyleyeceğimiz ifadeler, sesteş ve ortak kök olan kelimeler cümlede yüklem olabilir. Peki sesteş ortak kök nedir? Bunlar hem isim hem de fiil olarak kullanılabilen kelimelerdir. Yani arkasına mekmak eki getirebildiğimiz kelimeler. Hem isim olanla hem fiil olanla. Peki ne yapacağım ben o zaman? Ben cümlede isim mi fiil mi olarak kullanıldığına dikkat edeceğim. Masanın üstündeki çini vazo ne kadar eskiydi? Eskimek anlamında değil arkadaşlar. Eski bir vazodan bahsediyoruz. Dolayısıyla isim soylu bir sözcük olarak kullanıldığı için ben burada çatı özelliği aramayacağım. Peki hediye ettiğim paltoyu giye giye eskittim. Eskitmek burada fiil olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla ben çatı özelliğini bu cümlede ararım. Aldığım çok kaliteli bir boyaydı. Bakın boya kelimesi nesne olan, isim olan boya olarak kullanıldığı için çatı özelliği aramam. Ama evi en güzel şekilde boyadı. Boyamak eylemi olarak kullanıldığı için çatı özelliğini arayacağım diyorum ve nesnesine göre fiil çatılarına geçiyoruz. Bilgimiz bu kadar. Nesne geçişli fiillere biz nesne alabilen fiiller diyoruz. Geçişsiz fiile de nesne alamayan fiil diyorum. E peki nesne alıp alamadığını ben nereden anlayacağım? Nereden bileceğim ben? Bunu bilmek için bir yolumuz var arkadaşlar. Fiilin önüne onu kelimesini getiriyoruz. Onu kelimesini getirdik. Anlamlı ise geçişli, geçişli. Anlamsız ise geçişsiz oluyor. Peki örnekler üzerinde daha düzgün bir şekilde görebiliriz. Yolun sonundaki evi boyadılar. Onu boyadılar. Anlamlı mı? Evet. O zaman fiilimiz geçişli fiildir. Sizinle öğle yemeğine gelemem. Onu gelemem. Oldu mu? Hayır. O zaman geçişsiz fiildir. Ödül töreninde isimlerimiz tek tek okundu. Onu okundu oluyor mu?
Olmadı. O zaman geçişsiz fiil. Yazarın son kitabını sabırsızlıkla bekliyordu. Onu bekliyordu. Oo, oldu. O zaman geçişlidir. Annem tüm gün televizyonun karşısında oturdu. Onu oturdu. Ya ne kadar saçma oldu ya. O zaman geçişsiz diyorum. Son olarak tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Onu çıkarır. O gayet güzel oldu. O zaman geçişli fiil diyorum. Evet. Geçişli ve geçişsiz fiillerle ilgili söyleyeceğimiz son ifadelerimize geliyoruz. Ne diyoruz? Bir fiilin geçişli olabilmesi için cümlede nesne bulunma şartı yoktur. Bu gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Şöyle sorarlar e, testlerde. Aşağıdaki cümlelerden hangisi geçişli olduğu halde cümlede nesne bulunmamaktadır şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. Hatırlayalım. Nesneyi bulmak için biz neyi, kimi sorularını soruyorduk belirtili nesne için. Ne sorusuyla da belirtisiz nesneyi buluyorduk. Bu yüzden cümle ögeleri konusundaki bu nesne konusunu iyi kavramamız gerekiyor bu tip soruları yapabilmek için. Yani cümlede nesne olup olmadığını görebilmek için. Boyunu, boynuna zarar vermesin diye gevşettim. Gevşettim ifadesi, bakın onu gevşettim. Peki cümlede neyi gevşettim sorusuna cevap var mı? Yok. Kimi gevşettim? Yok. Ne gevşettim? Yok. O zaman bu fiilimiz geçişli olduğu halde cümlede nesne bulunmamaktadır. Peki sen böyle kibar kibar, sen söyle kibar kibar, ben dinleyeyim. Onu dinleyeyim. Oldu. Ama neyi, kimi dinleyeyim, ne dinleyeyim, bunlarla ilgili hiçbir ifade yok. O zaman bu fiilimiz de geçişli olduğu halde cümlede nesne bulunmamaktadır. Buna dikkat ediyoruz. Peki konumuzu son bir etkinlikle tamamlayalım değerli arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki fiilimizi hem öznesine göre hem nesnesine göre ben değerlendirebilirim. Ya peki hocam ya benim kafam karışır. Kafanız karışmasın. Bakın fiilimizi önce etken edilgen olarak bir değerlendirelim. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Dinliyorum burada yüklem. Dinleyen kim? Ben. Ben dinliyorum, kendim dinliyorum. O zaman etken fiildir. Peki bakalım. Onu dinliyorum oldu mu? E oldu. E o zaman da geçişlidir. Bu kadar. Yani önce etkene göre değerlendiriyoruz ya da nesneye göre de değerlendiriyoruz. Fark etmez yani, burada önemli değil. Ama bizim ikisine göre de e, fiilimizi değerlendirmemiz lazım. Tekrar kapatalım. Ablam yarınki parti için süslenmiş.
Kendisi süslenmiş değil mi? Evet. E o zaman etken. Peki onu süslenmiş ifadesi oluyor mu? Hayır. E o zaman da fiilimiz geçişsiz bir fiildir. Devam edelim. yirmi üç Nisan kutlamaları için bütün şehir süslendi. Başkası tarafından süslendi. Evet. Edilgendir. Onu süslendi olmaz. Geçişsizdir. Sinemada izleyin, izlediği film onu ağlatmıştı. Ağlatmıştı. Kendisini ağlat, onu ağlatmıştı. O ağlatmıştı değil mi? Burada başkası tarafından anlamı yok. Dolayısıyla etken fiil, kendisi ağlatmıştı. Peki nesnesine göre onu ağlatmıştı. Evet. O zaman geçişli fiil. Peki o kadar yorgunluktan sonra saatlerce uyudu ifadesi. Uyudu burada yüklem. Peki kendisi uyudu. Evet, o zaman etken fiil. Ee, onu uyudu. Olmadı. O zaman geçişsiz. Geciktiğim için Neslihan tüm gün söylendi. Bakın, Neslihan kendisi söylendi. Dolayısıyla etken fiil. Onu söylendi, geçişsiz fiil. İkisi de yorgunluktan yüklerini yere döktüler. Kendisi de döktü, kendileri döktü. Etken. Onu döktüler. Geçişli. Şehirliler bazen insanlardan korkarmış. Kendileri korkarmış. Etken. Onu korkarmış olmadığı için geçişsiz fiildir. Evet. Konumuzu burada bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yine videomuzu güzel bir sözle, e, söz söyleyenlerin en güzelinin sözüyle bitiriyoruz. Vatan sevgisi imandandır. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.